Aa, Royal Jordanian Air Force D C üç ve kapısı açık. Ben buradan girerim. Bakar mısınız şuraya? Şurada ilginç bir yazı var. Use me well, keep me clean, I'll never tell what I have seen. Beni iyi kullan, beni temiz tut. Gördüklerimi kimseye anlatmayacağım diyor. Bu C kırk yedi Dakota'dan devşirilmiş bir uçak. Burada askerlerin oturması için oturma yerleri var. Kokpite kadar gidemiyoruz. Burada camla kapatılmış. Burada bir navigasyon istasyonu var. İşte radyo operatörü vesaire vesaire. Burada başka bir operatör var. Ondan sonra da kokpiti görüyorsunuz. Enstrümanların çoğu kokpitte, uçuş enstrümanlarının. Bir de şöyle tepede sanki bir gözetleme yeri gibi bir şey var sanki. Görüyor musunuz? Kapak açılıyor tepeden. Çok ilginç. Bu belki de istihbarat amacıyla kullanılan da bir uçak olabilir. Gördüğünüz gibi bir uçak bundan daha basit olamaz. bin dokuz yüz otuzlu yılların sonunda yapılan bu uçak biz bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs Barış Harekatı'nda da başarıyla kullandık. Özellikle de bizim indirme harekatlarında gerçekten de çok önemli rol oynamıştı bunlar. Emeği geçen herkese selam olsun.